Gençler, YKS çok çalışmak kadar düzenli ve doğru zamanlanmış çalışmayı gerektiren bir sınav ve 4 yıllık lise müfredatını kapsıyor. Dolayısıyla bu sınavın üstesinden sadece 12. sınıfta çalışılarak gelinmesi kişiyi fazlasıyla zorlayacaktır. Onun için YKS'ye ne kadar erken başlarsanız o kadar iyidir. Son sınıfta yoğun bir hazırlık dönemi yaşayacaksınız. 12. sınıftaki bu yoğunluğu azaltacak çalışmaları şimdiden yapmak işinizi kolaylaştıracak, sizi rahatlatacaktır. Son sınıfta eksik olduğunuz konuların ve derslerin üzerine daha fazla eğilmeniz ve zaman oluşturmanız için bu dönemi iyi bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Özellikle YKS'de ilk 20.000 sıralama içine girmek isteyen öğrenciler belli saatlerde, belli sürelerde çalışmak zorunda. Ülkemizde derece yapacak öğrenciler şu anki dönemi en iyi şekilde değerlendiren öğrenciler arasından çıkacaktır. AYT'nin temeli bu yıl atıldı ve bu yılki konuları bitirdiğinizde, sağlam bir şekilde hallettiğinizde kazanacağın yeri inşallah garantilemiş olursun. Onun için öncelikli olarak 11. sınıfın konularını iyi bir şekilde kavramaya bakın. 12. sınıfa geçtiğinizde 11. sınıf konularına çokça zamanınız olmayacak. 11. sınıf konularını halledemeyen öğrenciler 12. sınıf konularını nasıl bitireceğim diyor. Bunu yaşamamak, bu yükü nasıl kaldıracağım dememek için bu dönem konularını bitirmeye çalışın. Yaz döneminde de geçmiş konuları tekrar etmekle birlikte TYT konularını bir program dahilinde bitirmeye çalışın. Sevgili gençler, şimdiden günlük paragraf ve problem sorusu çözün. Günlük 10'ar tane soruyla başlayıp 12. sınıfa başladığınızda 20'ye ya da daha fazla sayıya çıkarabilirsiniz. Paragraf ve problem konusu öğrendim bitti olayı değil. Bir süreç gerektiriyor. Yazı bitirdiğinizde TYT Türkçe ve matematikte iyi bir mesafe kat etmeniz de gerekiyor. EBA'dan, EBA akademik destekten ya da diğer videolardan bu konulara çalışın ve konu konu soru bankaları bitirin. Bunları yaptığınızda 12. sınıfa kendinizden daha emin bir şekilde başlayacaksınız. 12. sınıfta işler zorlaştığında iyi ki önceden çalışmışım diyeceksiniz. Zor olan kısımların üstesinden gelmede çokça zamanınız olacak. 12. sınıfa başladığınızda TYT deneme sonuçlarında netlerinizin yüksek çıkması moralinizi yerine getirecek. Yaptığınız çalışmanın karşılığını görmüş olacaksınız. Bazı öğrencilerimiz 12. sınıfa geldiğinde yaptığı denemeler çok düşük geldiğinde ister istemez yapamayacak mıyım demeye başlıyor ve moralli bir şekilde bu süreci ilerletemiyor. Evet gençler, plan yapma, Ders çalışma alışkanlığı edinme, erken kalkma ve çalışma saatini arttırma zamanı gelmiştir. Başka bir rehberlik videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.